Sevgili Yay burcu takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anastasia ve bu da Temmuz ayı için astrolojik öngörünüz. Öncelikle yükselen burcunuzu temel alarak izlemenizi öneririm. Daha sonra Güneş burcunuzu, ardından isterseniz Ay burcunuzu dikkate alabilirsiniz. Yükselen burcunuzu herhangi bir ücretsiz astroloji platformunda kolayca öğrenebilirsiniz. Temmuz ayının temel temaları, yönetici gezegeniniz Jüpiter, ay boyunca Satürn ve Neptün ile gergin açılar yapacak. Bu idealleriniz, inançlarınız ve gerçeklik arasında içsel bir çatışma yaratabilir. Satürn sizi yavaşlatacak ve şunları sorgulatacak. Gerçekten ne istiyorum? Hedeflerim ne kadar gerçekçi? Onlara ulaşmak için gereken kaynaklar nerede? Bu, hayaller yerine sorumluluk almayı ve adım atmayı gerektiren bir ay olacak. Olumlu düşünce elbette önemli, ancak Temmuz ayında disiplinli eylemler, net planlar ve hedefleriniz için sorumluluk almak en büyük başarıyı getirecek. 10 Temmuz Oğlak Burcu'nda Dolunay, ikinci eviniz. Dolunaylar bir sürecin tamamlanması ya da daha önce fark edilmemiş bir bilginin ortaya çıkması anlamına gelir. 2. Evinizde gerçekleşen bu dolunay finansal durumunuzu, özdeğer duygunuzu ve enerjinizi gündeme taşıyacak. Jüpiter'in 8. evden yaptığı gergin açı, başkalarının kaynaklarına olan bağımlılık ya da partnerinizin finansal durumuyla ilgili konuları öne çıkarabilir. Artık yalnızca dış kaynaklara yaslanmak yerine kendi değeriniz ve finansal gücünüz üzerine çalışmanız gerekebilir. 24 Temmuz Aslan Burcu'nda yeni ay, 9. eviniz. Yeni ay yeni bir başlangıç zamanıdır. 9. evinizdeki bu yeni ay belgeler, hukuki konular, seyahatler, eğitim ve dünya görüşünüzle ilgili bir döngüyü başlatabilir. Vize, vatandaşlık, evlilik, boşanma belgeleri gibi resmi işler aktifleşebilir. Eğer bilgi birikiminiz varsa artık bunu paylaşmaya başlamanın tam zamanı. Plüton'un 3. evden yaptığı zorlayıcı açı kendinize olan güveninizi sarsabilir. Ancak bu süreç içsel gücünüzü fark etmek ve kendinizi daha net ifade etmek için mükemmel bir fırsat. Sizi heyecanlandıran seyahatleri planlayabilir, uzun süredir ertelediğiniz belgeleri tamamlayabilir, yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Satürn ve Neptün'ün destekleyici açıları size sezgisel yön bulma ve içsel güven sağlayacak. 18 Temmuz Merkür Retro hareketine başlıyor 9. evinizde. Eğer doğum haritanızda Merkür Retrosu varsa bu dönem size iyi gelebilir. Yeni başlangıçlar için değil, yarım kalmış işlerin tamamlanması, evrakların yeniden düzenlenmesi için ideal. Retro süresi 11 Ağustos'a kadar sürecek. Eğitim, belgeler ve yabancılarla ilgili konular için yeni adımlar atmak yerine eski işleri tamamlamak çok daha verimli olacaktır. 22-23 Temmuz Mars ve Güney Ay düğümü kavuşumu.
Bu kavuşum, kariyer, toplum içindeki yeriniz, statünüz ve hatta evlilik gibi konularda geçmiş programların temizlenmesini sağlar. Artık size hizmet etmeyen hedefleri, düşünce kalıplarını bırakma zamanı. Gerçekten bu yolda ilerlemek istiyor muyum sorusu ön plana çıkabilir. Bu, yön değişikliği için güçlü bir tetiklenme olabilir. Eskiyi bırakıp yeniye adım atmak için cesaret gerekecek ama bu temizlikle birlikte özgürleşme de gelecektir. Temmuz'un ilk yarısı durağan Neptün ve Satürn 5. evinizde. Neptün ve Satürn'ün durağan konumu özellikle romantik ilişkiler, çocuklarla bağ kurma, hobiler ve yaratıcılık alanlarında yönsüzlük yaratabilir. Ne istediğinizi net göremeyebilirsiniz. Sizi mutlu eden şeyler belirsizleşebilir. Sadece siz değil, partneriniz veya çocuğunuzla iletişimde de belirsizlikler olabilir. Satürn ya destekleyici bir yapı kazandırır ya da tamamen engelleyici olabilir. Bu süreçte gerçekten neyin size neşe verdiğini fark etmek ve tutkularınızı yeniden tanımlamak için zaman ayırın. 13 Temmuz, Güneş ve Kuzey Ay düğümü üçgeni ve 12. evler arasında gerçekleşen bu destekleyici açı sezgilerinizi güçlendirecek. Bilinç dışı süreçler, rüyalar, içgörüler aracılığıyla önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Özellikle içsel çalışmalar, meditasyonlar, yaratıcı süreçler size yön gösterecek. Ayrıca ay sonunda Güneş'in Merkür ile kavuşumu sizi ilhamla doldurabilir ve hangi yöne gitmek istediğinizi daha net görmenizi sağlayabilir. Ayın en önemli olayı Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor 7. eviniz. Uranüs her 7,5 yılda bir burç değiştirir ve bu uzun vadeli etkiler yaratır. Şimdi ise 7. evinize giriyor. İkili ilişkilerde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ani ayrılıklar, hızlı başlayan ilişkiler, sürpriz ortaklıklar mümkün. Aynı zamanda bu dönem dijital projeler, sosyal medya, topluluklar ve kamuya açık alanlarda daha aktif olmanız için güçlü bir fırsat. Kendi topluluğunuzu kurmak, fikirlerinizi yaymak ve görünürlüğünüzü artırmak için muazzam bir zaman dilimi başlıyor. Temmuz'un özeti bu ay hayat felsefenizi, inanç sisteminizi ve gerçek arzularınızı sorgulama ayı. Kendinize şu soruları sorun. Gerçekten ne istiyorum? Nereye gitmek istiyorum? Neyi paylaşmak istiyorum? Yeni projeler, bilgiler, eğitimler ve topluluklarla bağlar ön plana çıkıyor. İç sesinizi dinleyin, Temmuz size yol gösterecek. Sevgili yaylar, size üretken, farkındalık dolu bir Temmuz ayı diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.